İş, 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 iş. Başka bir şey bilmez misin sen?
Peki sen gevezelikten başka bir şey bilmez misin zıp çıktı?
Cinler aşkına. Bırak çalışmayı da. Tatile gidelim seninle.
Ne tatili zıp çıktı? Ben okulu bırakıp hiçbir yere gidemem.
Biliyorsun, sensiz bir yere gidemem. Bazen beni Kraliçe Eris'in elinden kurtardığın güne lanet okuyorum.
Aynen ben de öyle. Keşke bıraksaydım da Eris'in zindanlarında sonsuza kadar çürüseydin. Böyle başıma kalmazdın.
Cinler aşkına, cin yasalarını bilmiyor musun? Hayatımı kurtardığın için ömür boyu sana hizmet etmek zorundayım.
Sen bana emir veremezsin Dragon.
Sen de bana emir veremezsin.
Veririm. Ben senden üstünüm.
Üstün mü? Senle diplomayı aynı gün almıştık ya.
Ama ben senden 15 saniye evvel aldım.
Uzattın ama be.
Demek bütün numaram bu ha?
Affedersin sıfırcı.
Ben yapmadım sıfırcı.
Ben de.
Hawaii?
Olmaz.
Ya Kanarya Adaları? Peki Küba? Küba nasıl? Sen Küba'ya bayılırsın.
Hayır dedim zıp çıktı. Tatile matile gitmiyoruz. Çocuklara insan aklını okuyabilmenin püf noktalarını anlatacağım.
Of. Cinler aşkına, 500 yıldır hep aynı. Hiç mi sıkılmadın? Neyse, bir isteğin yoksa ben gidiyorum. Ciao. Bye.
Güle güle.
Sersemler, beyinsizler, kötülüğün yüz karaları. Sizi ne zaman yalnız bıraksam sürekli kavga ediyorsunuz. En iyisi sizi kurbağaya çevirmek.
Yapma sıfırcı.
Evet, bir daha kavga etmeyeceğiz. Değil mi?
Kavga etmeyeceğiz.
Peki. Sizi son kez affediyorum. Ama bir daha yaparsanız...
Bakıyorum keyfiniz yerinde. Siz burada eğlenirken büyük cin hala insanlara iyilik yapmaya devam ediyor. Bana söz verdiğiniz hiçbir şeyi yerine getiremiyorsunuz. Bir zaman küresini bile alamadınız.
O kadar kolaysa siz yapın saygıdeğer reis.
Hiç yani. Onu yap, bunu yap.
Eğer sihirlerim bu okulda etkili olsaydı ikinizi de çoktan yok etmiştim.
Ama efendim.
Kes şapşal cin. Sıfırcı, bu sersemlerin cezalarını sana bırakıyorum.
Maalesef verdiğim sözü tutamayacağım. Sizi cezalandırmak zorundayım.
Ya yapma sıfırcı. Köpeğin olayım.
Aa, madem bu kadar isteklisiniz, o zaman sizi şirin birer oyuncak köpeğe dönüştüreyim.
Sıfırcı, ne olur bizi affet.
Bu bizi affet sıfırcı ne olur.
Of ya of ya of. Ya anne şu pantolona bak ya, iyice kısalmış yani. Ya bana birkaç tane pantolon alın diyorum. Böyle düdük gibi gidemem ki okula.
Tamam hayatım. Okuldan sonra buluşuruz. Seninle birlikte alışverişe çıkar yeni pantolonlar alırız. Tamam mı tatlım?
Hangi yerde sen bu kadar boyatıyorsun oğlum? Sana aldığımız ayakkabı pantolon parasıyla Türkiye'nin cari açığı kapanırdı. Yazık haliyle oğlum.
Ne yapsın abi? Sen tasarruf yapacaksın diye çocuk büyümesini mi durdursun?
Doğru. Sana verdiğim harçlıkları kesersem daha çok tasarruf ederim.
Ya hakikaten bu çocuk ne zaman büyüdü? Hastaneden getirdiğimiz günü dün gibi hatırlıyorum.
Ya hayatımda hiç bu kadar güzel bir bebek görmemiştim.
Ay evet canım benim, çok şirin, çok tatlı bir bebektin. Evimize neşe getirmiştin. Bu evde bebek sesi duymayalı ne kadar uzun zaman oldu değil mi?
Öyle. Derya, hadi bir çocuk daha yapalım.
Ne? <laughs> Ay çok komiksin Tolga. Aa, sen ciddisin.
Babacığım, söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Neymiş o yavrum?
Bak söz verdin ama kızmak yok.
Ya tamam söyle, kızmayacağım yavrum.
Seni bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum.
<laughs> İlahi yavrum. Tanışırız tabii ki. Kim bu kız?
Kız değil babacığım.
O zaman erkek.
Bravo Ejder. Hı? Ne yani? Şimdi senin bir erkek arkadaşın mı var?
Evet baba.
Hani kızmayacaktın baba ya?
Kızmadım yavrum, kızmadım. Bir an şaşırdım da ondan şey ettim.
Hiç şaşırma İrfan abi. Böyle güzel bir bayan boşta kalmaz ki. <laughs>
Ne var bu kadar şaşıracak Derya? Çocuk yapalım dedim. Everest'e çıkalım demedim ki.
Çocuk mu istiyorsun? Hem de evlenmeden. Çok utanmaz rezil seni. Bana bak Derya. Nikah olmadan eli eline değemez bu namussuzun.
Nermin teyze, onlar zaten evli, unuttun mu?
Ay tamam Tolgacığım, tamam yeter artık. Bu konuyu şöyle uzun bir süre konuşmayalım. 3-5 sene kadar, hatta hiç konuşmasak daha iyi olur.
Hayır efendim. Şimdi tam sırası. Hem sen demiyor muydun az evvel kaç zamandır bu evde bebek sesi duymuyoruz diye?
İyi de Tolgacığım o lafın gelişiydi yani. İkinci çocuğu yapalım diye söylemedim sana.
Ne yani, sen gerçekten çocuk istemiyor musun?
Hayır. Çocuk yaparsam çalışamam. Çalışmak istiyorum ben.
Niye çalışmayacaksın canım? Sen becerikli bir kadınsın. Çocuk da yaparsın, kariyer de.
Ay olur mu hiç öyle şey Tolgacığım ya? Bir yanda iş, bir yanda çocuk. Barış büyüyene kadar neler çektim sen biliyorsun.
Yengem haklı tabii abi. Hem çalışıp hem çocuğa bakmak kolay mı?
Sen nereden bileceksin çalışmanın zorluklarını? Hiç hayatında çalıştın mı?
Teessüf ederim abi.
Teessüf mü? Sen bu tembellikle teessüf bile edemezsin. Bence Barış'a soralım. Barış, sen bir kardeş ister misin yavrum?
İsterim tabii baba, istemez miyim? Hem bir kardeşim olsa PlayStation'ımı tek başıma oynamazdım.
Ay hiç kusura bakma Barış'ım. Sırf sana PlayStation arkadaşı lazım diye çocuk falan doğuramam ben.
Sadece o değil ki anne. Bazen kendimi bu evde çok yalnız hissediyorum. Akşam olup da sokak lambalarının gölgeleri uzadığında durup dururken içime bir mahzunluk çöküyor. Ağlamakta oluyorum. Tek çocuk olmak zor. Keşke yanımda dertleşecek biri olsa. Biliyorum, arkadaşlarım var diyeceksiniz ama bir kardeşin yerini hiçbir şey tutamaz anne.
Ay, nabız kaç? 140 mı? 150 mi? Küçük büyük tansiyonum kaç? Oo, demek bu çocuklar ciddisiniz öyle mi?
Evet baba. Evet.
Oo. Peki ne iş yapıyor bu arkadaşın? Kaç?
Şu an çalışmıyor babacığım.
Boş gezenin boş kalfası yani ha?
Yok babacığım, nereden çıkardım? Bir iş bulsa hemen çalışacak.
Hikaye bunlar yavrum, hikaye. Bak şunu şimdiden söyleyeyim. Ben işsiz, güçsüz adama kız vermem.
Vermez tabii. O verse bile ben vermem. Böyle tatlı bir bayan kopuğun tekine verilip heder edilir mi hiç?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Haksız mıyım İrfan abi? Fıstık gibi kızım var vallahi, fıstık gibi.
İrfan abi bu
Sıfır hakikaten boğacağım.
Tamam baba ya Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben ya?
Babacığım lütfen, biz birbirimizi seviyoruz.
Banım yavrum. Sevgi karın doyurmaz yavrum.
Bak İrfan abi haklı. Bugün bir bakkala gitsen, sevgini verip kaç kilo pirinç alabilirsin bana?
Vallahi o bakkal ben olsam Korkut abi. Böyle güzel bir bayana değil bir kilo pirinç, bütün pirinç tarlasını veririm şerefsizim.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne? Ne pirinci, ne tarlası sen ne diyorsun Ejder? Benim asabımı bozma diyorum sana.
Ne diyorum İrfan abi?
Bir de seninle mi uğraşacağım lan? Ejder!
İrfan abi!
Canım, yavrum, Korkut'um.